9. Sınıf Sağlık Bilgisi ve Trafik Kültürü Ders Kitabı sayfa 194 cevapları. Ada yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Sağlık Bilgisi ve Trafik Kültürü Ada Yayıncılık Ders Kitabı cevapları. Sayfa 194b. Aşağıda verilen çoktan seçmeli soruların doğru seçeneğini işaretleyiniz. 1. Aşağıdakilerden hangileri sürücülerden kaynaklanan kaza nedenlerinden değildir? I. Aşırı hız yapma, hatalı şerit değiştirme, uykusuz ve yorgun olma. İ. Yol yüzeyindeki bozukluklar, keskin dönemeçler. 3. Sinyal vermeden ani durma ve kalkma, yakın takip, geçiş üstünlüğüne uymama. 4. Yaya kaldırımı, alt ve üst geçitleri kullanmama. A, M, B, L, C, L, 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 D, L, L, V, E, L, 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 L. Cevap D. İkinci aşağıdakilerden hangisi trafik kazalarından sonra yaşanabilen psikolojik sorunlardandır? A. Bel ve kas ağrıları. B. Sindirim sorunları ve özgüven kaybı. C. Engellilik ve trafiğe çıkmada güçlük çekme. D. İştahsızlık ve uykusuzluk. E. Asabiyet ve hınç alma duygusu. Cevap E. Üçüncü aşağıdaki trafik işaret levhalarından hangisi ana yol tali yol kavşağını belirtir? Cevap A. Dördüncü aşağıdakilerden hangisi emniyet kemerinin işlevini tam olarak yerine getirebilmesi için dikkat edilmesi gerekenlerden değildir? A. Emniyet kemeri onu kullanan kişinin boyuna ve kilosuna uygun şekilde bağlanmalıdır. B. Gidilecek mesafe ne kadar olursa olsun, ön koltuklardaki tüm yolcular mutlaka emniyet kemeri takmalıdır. C. Kemerin alt şeridi kalçaların hizasından, çapraz olan şerit omzun üzerinden ve göğüs ortasından geçirilmelidir. D. Emniyet kemerinin şeritleri gergin olmalı, vücudu sarmalıdır. E. Kemeri bağlarken kişinin üzerinde palto, manto ve B kalın giysiler olmamalıdır. Cevap B. 5. Aşağıdakilerden hangisi sola dönecek sürücülerin uyması gereken kurallardandır? A. Dönüş işareti vermek, önden gelen araçları aynadan kontrol etmek, sağ şeride veya işaretle dönüş izni verilen şeritlere girmek. B. Hızını artırmak. C. Dar bir kavisle dönmek. D. Geniş kavisle dönüş yapmak. E. Dönüş öncesinde tek yönlü yolda en sağ şeride, iki yönlü ve iki şeritli yolda ise sol şeridin sağına yanaşmak.
Cevap D. 9. Sınıf Ada Yayıncılık Sağlık Bilgisi ve Trafik Kültürü Ders Kitabı sayfa 194 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.